Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? İnsanlık testi yapıyoruz. İnsanları döneceğiz ve bakalım yani satacaklar mı? Yani insanlık ölmüş mü? Yoksa tim olacağız yani ve bizi koruyacaklar mı? Buna bakacağız. Mike'la önce bir donduracağız tabi. APK oynuyoruz. Normalde oynasak kupa düşeriz. Ve normalde kimse acımıyor. APK'da umarım acırlar. Bir adamı donduralım, ondan sonra göreceğiz. Evet, ilk arkadaşımız Tara. Gel bakalım. Dön dön dön. Aa, şimdi dibine giriyorum. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız oldu. Seni seviyorum. Adını bilmediğim, çok yani okuyamadığım kişi.
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи.
Evet. Öldük.
Смотри в глаза и ничего не говори.
Aga be, adam öldürdü.
Я все решил, наши.
Evet, arkadaşımız öldürdü. Evet, bir... He, yo beni değil. Ben gittim gaza öldüm. O Colette öldürdü. Evet, bir arkadaşımıza güvendik ve birincisi en büyük Allah. Evet, en büyük Allah. Ama bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdiki arkadaş Max. Döndüm. Arkadaşlar tim olmadı. Vay be. Vay be. Evet. Bir arkadaşımız var. Bir de satan var. Şu anda Mike, ne diyorsun? Evet, Mike çok üzülmüş. Ve bu videoya sizden 5 like istiyor. Hadi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar. Adamın yanına gideceğim. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımızla teşekkür ederim. Bez adı. Teşekkürler sana Bez. Çok iyi bir insansın. Sana selam söylüyorum eğer izliyorsan, bilmiyorum. Evet. 2 2 iyi, bir kötü var şu an. <laughs> Acaba ben iyi miyim kötü müyüm onu da bilmiyorum. Evet, diğerine geçelim. Mike, ne diyorsun? Evet, Mike'ın dediğine göre dünyada iyi insanlar da varmış. Evet arkadaşlar, dünyada iyi insanlar da var. Hadi diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdiki arkadaşımız bakalım. Dönelim. Aa, Spike. Dönüyorum. Ölme, ölme. Aga öldü. Bir tane attım. La bir dur dur. Spike.
Теперь прошу, ты, пожалуйста,
2000 mi ne? Arkadaşlar yanlışlıkla adamı öldürdüm. Kanka özür dilerim. Pardon. Tek dokundum. Aksesuar attım.
Beni iki tane sapan çıktı, bir tane de.
Dönüyorum. Aa, Mortis. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Senin dibine gireceğim. Ama benden niye korkuyorsunuz? Şu an 3 2 kötü, 2 iyi arkadaşlar. Leon gerçekten kötüsün. Ne diyeyim? Kötüsün. Evet. 2 2 kötü. Şu anlık. Ay yanlış emoji attım.
Oğlum ne oğlum?
Bir dur dur. Ya abi kötü. 3 kötü. 3 kötü yani dönüyorum. Arkadaşlar döndüm. Kabul etmedi. Ben de öldürdüm. Ne yapayım? Tamam, sana güveniyorum. Gel. Ben şöyle bir atlayayım. Aga biz salın da arkadaşlar. Ya kanka bir sal sal. Arkadaşlar 5 kötü 2 iyi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika. Şimdi benim insanlık testimi ölçelim. Sıra ben. Evet. Tim olacağım ve satmayacağım. Evet. Tim olacağım ve satmayacağım. Evet. İnternet iyi olursa. Dönüyorum, kabul etmiyor. Kanka kaç. Dü dü. Miu miu. Sen kimin arkadaşını satıyorsun lan? Arkadaşımı öldürdü.
Evet. Ah arkadaşlar, arkadaşlar. Ben de sizle olmak istiyorum. Ben de, ben de. Ben de alın, ben de. Dırıdın. Sattı. Beni sattı. <laughs> Demek ki ben insanmışım. Satmadım kimseyi. Arkadaşlarım hep sattılar. Ve beni de sattılar. Ne? Demek ki 4, yok 3 mü? Bilmiyorum. Videoda sayarım. Yani videoyu montajlarken. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.